Hikaye bu ya, iki arkadaş varmış, biri çok zengin, biri çok fakir. Yola çıkmışlar. Belirli bir zaman sonra yorulmuşlar, bir suyun kenarında uykuya dalmışlar. Zengin olan uyanıp fakir olanı dürterek uyandırmış. Kalk demiş, yolumuza devam edelim. Fakir olan, rüyamda ne güzel malım vardı, mülküm vardı, rüyamı bozdun diye zengin olana sitem etmiş. Zengin olan, sen ancak ha rüyanda zenginliği görürsün diye alay etmiş arkadaşıyla. Fakir olan, ben gözlerimi açınca her şeyimi kaybettim. Sen gözlerini yumunca, ölünce her şeyini kaybetmeyecek misin? Aramızdaki fark ne demiş. Hiçbir şeyi peşimize götüremeyeceğimiz bu dünyada.